Selamlar, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün hep birlikte mücver hazırlayacağız. Burada gördüğünüz gibi çok patates var ama bunların hepsini mücver için kullanmayacağım. Ben sadece burada hepsini hazırladım. Birazdan nasıl yapacağımı sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi havuçlarım var. Şöyle taze kabak. Bunların hepsini yıkadım, hazırladım. Şöyle tuz, kırmızı biber, karabiber, kimyon, iki tane kuru soğan. Şöyle unum var. Ne kadar kullanacağımı hepsini açıklama kısmına yazacağım. Şöyle iki yumurtam var. Tuz ve karabiberim ekstradan olur ki tuz ve karabiber eksik gelirse buradan ekleme düşünüyorum. Şimdi bunları hazırlamakla başlasın. Kabaklarımızı gördüğünüz gibi hepsini rendeledik. Şimdi de havucumu rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, diğer sebzeleri rendeledikten sonra şimdi sıra soğanımıza geldi. Soğanı doğrarken veya şöyle benim yaptığım gibi rendelerken şunu kesmeyin. Bu şekilde soğanınız dağılma yapmayacaktır. Şimdi soğanımızı rendeleyelim.
Bakın gördüğünüz gibi elinizdeki soğan dağılmıyor. Evet, kabaklarımızı bu şekilde, ikinci kabağımı da rendeledim. Tuzumu koyuyorum. Karabiber, kimyon ve kırmızı biber. Onu da ekliyorum. Baharat damak tadınıza kalmış. İsterseniz acı biber, pul biber de katabilirsiniz. Şöyle unum var. Birazını ekleyeceğim. Birazını bırakıyorum. İki yumurtam var. Ayrı bir kaba koyup buraya ekleyeceğim. Yumurtayı ayrı bir kaba kırdım. Evet, gördüğünüz gibi yumurta bozuk olursa mücveriniz güzel olmaz. O yüzden ayrı bir kaba koyup bakmak daha iyi. Yumurta koyuyorum. Birinci yumurtam. Daha sonra ikinci yumurtayı ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştıralım. Ve ben tekrardan o kalan unu ekliyorum. Daha sonra tüm malzemeleri açıklama kısmına tabii ki hepsini ekleyeceğim. Ne kadar un kullandığımı, baharatların hepsini güzelce yazarım. Oradan bakarsınız. Ben bunları güzelce karıştırıp tekrar dönerim. Evet, şimdi düşündüm şöyle karışık içinde her türlü biberlerin bulunduğu değirmenden biraz biber ekleyeceğim. Biber demişim, baharat. Şöyle biraz tat versin. Evet. Şimdi güzelce bu güzel malzemeyi alıp güzelce kızartalım. Evet. Tavamızı ocağa koydum. Sıvı yağını ekledim. Isınmasını bekliyorum.
Arkadaşlar, sizlerle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi bu kendi yaptığım ev yoğurdu. Biliyorsunuz şöyle yoğurdun suyu var. Kesinlikle bu suyu atmayın. Çok sağlıklı. İsterseniz hamur işinde, isterseniz de kendiniz de içebilirsiniz. Çok sağlıklı bir su. O yüzden lütfen atmayın. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırladık mücverin yanına. Patatesleri de bu şekilde rendeledim. İçine üç yumurta, bir tane kuru soğan, tuz ve karabiber. Bunu da rösti olarak, yani Almanca'da Reibekuchen deniliyor. Bu şekilde bunları iyice karıştırıp beklettikten sonra aynı şekilde Evet, şöyle alayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde onları da kızartacağım. Ama onu eklemek istemiyorum. Çekerim. Daha sonra sizlere kısa bir video olarak paylaşırım. Malzemeleri sadece patates, kuru soğan, yumurta, tuz ve karabiber.